Merhaba arkadaşlar, videoya geçmeden önce on beş saniyenizi yiyeceğim, abone olmayı ve yanındaki boktan zile basıp videoya like atmayı unutmayın. Hadi videoya geçelim.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kampüs arkadaşlar. Minecraft'ta e, ev V S'lerine arkadaşlar devam ediyoruz. Bugün yanımda Yusuf var. Hoş geldin kanka.
Hoş buldum.
E, bu arada arkadaşlar Zümrüt versus Toprak ev yapacağız. Artık kime ne çıkarsa. E, kanka ben carpenter'ları bir alayım. Şöyle elimde kalsın. Tamam. E, şimdi arkadaşlar bu videolar biraz uzun sürüyor. Bazı yerlerini hızlandırabilirim. E, konuk şey olduğundan dolayı, Yusuf olduğundan dolayı Yusuf yapacak arkadaşlar. Yusuf yap kanka.
Tamam kan kesme tamam mı? Ben direkt şey yapıyorum.
Tamam kanka.
Hani sana zümrüt gelmedi diye kesmezsin videoyu. Bu arada arkadaş, aha zümrüt geldi, hadi eyvallah.
Değil mi? <laughs> Kanka ben de hemen toprak yapıyorum. Ee, kanka dakikayı tut. yedi dakika tut kanka.
Ha bir dakika. yedi dakika.
Bir dakika mı?
yedi dakika mı?
Abi beş dakika yap kanka. bir dakika da çok.
Oha beş dakikada ne yapacağız oğlum?
altı dakika.
Tamam altı dakika olabilir.
Tamam.
Tamam o zaman başlayalım. Bu arada arkadaşlar benim kanalıma açıklama kısmında bulabilirsiniz.
Aynen. Başladım kanka ben. Arkadaşlar ya ben zümrüt çıkar diye var ya.
Ben de başlıyorum.
Hatta Yusuf dedi ki arkadaşlar ben çimen e, toprak çıkarsa ben çimen olurum dedi. Yani o bile artık kendine toprak çıkacağını benimsemiş. Ee, şöyle ben. Bu arada çok büyük oldu ya. Kanka büyüklüğü fazla önemli değil. Bunu da söyleyeyim yani. Ee, büyük küçük olsun zaten anketten izleyiciler belirleyecek. Bu arada arkadaşlar siz de anketten e, oylamayı kullanmayı unutmayın yani.
Tamam.
Bir oy yani bir oydur. Siz de öyle düşünün yani. Ee,
Bana bana arkadaşlar bana biliyorsunuz.
ya bak arkadaşlar izleyiciler oynuyor yani.
Orada Yusuf yazıyor. Ona bir tıklayın. Arkadaşlar bir önce beni dövdü.
<laughs> Ev simetrik olmadı ya.
Dedi ka- kazan kazanamayacaksın dedi, tamam mı dedi. Ben tamam abi dedim, geçtim arkadaşlar, yoksa dövüyordu beni. Biliyorsunuz.
Her zamanki gibi yalan arkadaşlar. Ee,
Aa. Bir de izleyici konunda ya... Utan utan Kaan utan ya.
izleyicilerin şeyini oynuyor arkadaşlar.
Yok artık ya.
İzleyiciler duygu sömürüsü yapıyor.
Görüyorsunuz arkadaşlar, bir de konuna yalan diyor, yalan atıyor diyor. Ben böyle bir şey gör.
Ben bu arada çok hızlıyım bu arada biliyor musun? Şu an çok bayağı bir hızlandım.
Oha.
Kaç dakikamız kaldı kanka? Bir dakika geçmiştir.
Bir dakika geçti kanka.
Ama sen ikide bir bunu soracaksan. Hiç oynamıyorum.
Aynen ha, sen de.
Şimdi. Bu arada arkadaşlar bu tarz videolar için siz de konu önerebilirsiniz. Ee, bunları yabancı bir kanal yapıyor. Sonra Türk kanallardan çaldı filan demeyin yani.
Çalıyor. Doğru. <laughs> Ben yanlış bir şey dedim.
Ne dedim?
Boş ver.
Dedim ki arkadaşlar benim kanalımda açıklama kısmında bulabilirsiniz. Bu arada ankette de Yusuf'a tıklamayı unutmayın dedim.
Kanka evin aşağı, e, aşağı katını sen ne yapacaksın? Zümrütler mi yapacaksın? Ona göre ben de yapacağım.
Ben bilmiyorum ki. Ben şu an modla ilgili hiçbir şey bilmiyorum.
E, bu arada arkadaşlar Çağan'da da öyle olmuştu ama Çağan kazanmıştı. E, Çağan yan hesaplardan kendine vermiş.
Yan hesaplar.
Yan hesap yok. Yok ya, o bayağı bir, o bayağı bir arkadaşına paylaştı.
Ben öyle bir şey yapmam arkadaşlar, biliyorsunuz. İzleyicilerim her şeyden önemlidir. İzleyicim her şeyden önemlidir arkadaşlar. Siz bana vereceğinize inandığım için ben kesinlikle öyle bir şey yapmayacağım. Ya.
Vay be. Ben bu arada ilk evki gibi yapacağım arkadaşlar ama bu sefer
Aga ben bok gibi yaptım ya.
çatıyı değiştirdim gördüğünüz gibi. Kaç dakikamız var kanka? Onu görebileyim de hızlı.
Şu an bakıyorum.
Ee, bu arada arkadaşlar arkaya böyle şart üç dakika geçmiş.
Dörtte başladık. Üç dakika geçmiş. Ben de onu anlamadım. Niye bu kadar hızlı geçti?
Oha. Ee, biraz daha uzatırız arkadaşlar yetişmezse. Yani söyleyeyim, ben daha evin temelini attım.
Ki benimki yetişmeyecek. Ya ben aklımdaki şeyi yapamadım ya. Allah kahretsin.
Ben aklımdaki tam şeyi yaptım. Ee, tamam. Nasıl oldu arkadaşlar ya? Güzel oldu bence.
Bir de benim arkadaşlar şu an speed şeyi var.
Sorun var arkadaşlar.
Neyden dolayı böyle oluyor bilmiyorum. Uçamıyorum yani. Çok hızlı uçuyor.
Ana eve domuz girdi.
Aa.
Ne oluyor ya?
Arkadaşlar eve gelen misafirine domuz dedi gördüğünüz gibi.
Yo cidden domuz girdi kanka.
Ben olsam ben olsam aa. Ben olsam Kaan'a oy vermez. Sadece dışını yapıyoruz değil mi?
Hı hı. Bu arada kanka e, yani top mesela zümrüt'e falan şekil verebiliyorsun. Onu da ben yapacağım.
Biliyorum.
Spoiler olsun arkadaşlar, yapacağım birazdan yani. Ben modu arkadaşlar kullanmayı öğrendim ama çok az öğrendim. Ee, nasıl öğrendim? Videolardan izlediğim kadarıyla öğrendim. Bunları.
Benim küçüklüğüm modlar bu modla geçti beyler.
Aynen arkadaşlar. Yıllarımız modla geçti. Şaka yapıyorum.
Yıllar.
Az önce indirdik.
<laughs> Yıl, yıl oldu kanka.
Bozdum her şeyi.
<laughs> Ya oğlum bütün sırrı bozuyorsun ya.
Bozdum.
Hep böyle yapıyorsun ha. Video yeniden başla şimdi.
Tamam tamam, burada videoyu keseceğim, tamam.
Tamam tamam tamam.
<laughs> Şaka yapıyorum abi.
Ha, kesmeyi unutma ama, ama kesmeyi unutma bak sonra izleyiciler abonelikten çıkıyor.
Kesmeyi unutmam kanka. Şöyle hemen devam edelim. Ben de ciddiye aldım abi yan.
Aynen.
Keseceğim zannettim.
Değil mi? <laughs>
Dedim keserim artık burayı. <laughs> Arkasını bu arada arkadaşlar şu domuzu da öldürmek istiyorum içerideki do-
Oğlum ben hayatımda yaptığım en kötü build'i yaptım. Keşke buna toprak çıksaydı.
Oğlum bana bu arada F
En azından bir savunmam olurdu toprak çıktı diye.
biraz daha yükseltseydik keşke.
Neye?
Perdeyi şöyle yükseltseydik biraz.
yedi, sekiz, dokuz. Kaç dakika geçti? Anasını satayım, bir şey ayarlayamadım.
Evin çatısını biraz daha yükseltsem senin ev görünecek artık.
dört, beş, altı. beş dakika geçmiş kanka.
Bu arada arkadaşlar videonun ilerisine o videoyu son dakikaya kadar izlemişler Kum versus Cam Evi. Benim o çok hoşuma gitti mesela arkadaşlar. Ee, burada o ya izlenme sürelerine bak.
Nereden biliyorsun lan? Ha, istatistikler mi?
Aynen.
Ha. Vay be. Kim bizim videolarımızın sonuna kadar izleyen kim ki? Ey gidey.
Ben çok sevindim yani. Bayağı bir dedim yani güzel oldu galiba.
Biz kimiz ki arkadaşlar? Benim kanalımda açıklama kısmında bulabilirsiniz bu arada.
Tamam artık yeter yani ya. Şöyle. Nasıl oldu?
Ha, koyacaksın değil mi?
Koyacağım koyacağım.
Tamam. Arkadaşlar yetmiş iki abone, dehşetül vahşet, harika, efsane bir aileyiz ve senin de biraz şeye bağladım.
Sen nasıl bir özentisin ya? Sen nasıl bir nasıl bir tür özentisin ya? Nasıl bir yaratıksın sen ya?
Ama dehşetül vahşet kanka.
Ben de güzel yapmış oğlum, ben beğendim o şeyi.
Ben ayarlayamıyorum şu şeyleri ya. Heh.
Lord of Murat'ı da severek izlediğim biridir.
Evet, kalp. Lord of abi ana... Tamam.
Sen ne dedin? Terbiyesizleşme.
<laughs>
Şaka yapıyoruz bu arada arkadaşlar.
Tabi. Severek izliyoruz. Kalp.
Ee, neyse konumuz Lord of Murat değil.
Oo, bağırmayın, bağırmayın.
Ee, şimdi arkadaşlar e, kaç dakikamız kaldı kanka? Tamam.
Kanka beş dakika geçti. on beş, yedi dakika geçti şu an.
yedi dakika geçti mi?
Geçti kanka.
Ay sokacağım.
<laughs> Aa. Şey yaptı hani.
Terbiyesiz.
Bloğu oraya koyacağım dedi. Dili suçlar.
Aynen öyle arkadaşlar.
Hop, hop, hop. Bu arada kanka eski kanaldan beri izleyen var mı?
Aynen şunları bir yoruma yazın ya. Beni eski kanaldan beri takip eden var mı? Ona göre sayımızı bilelim.
Çünkü seni eski kanaldan beri takip edenler beni de takip etmiş oluyor. O yüzden ben de prim kasacağım.
Otomatik.
Tamam, aynen.
Çünkü eski videolarımın yüzde seksen beşi Yusuf'la değildi.
Aynen. Ben de.
yüzde yirmi beşi Yusuf'taydı. <laughs> Nasıl kötü oldu ama ya.
Evet.
Evet arkadaşlar falan diyordu.
Chat'e bir şey mi yazsam ben ya?
Hayır hayır bir şey yazma, bir şey yazma.
Niye? Ne oldu?
Onun clash veriyor.
Ha, anladım.
Şimdi bak videoyu çöp edecek bak.
Öyle bir şey yapar mıyım belki? Ben hiç öyle biri miyim?
Kaç dakikamız kaldı? Bir dakika daha veririz.
Kanka sekiz dakika oldu işte.
Bence ben kazanacağım ya.
Ben zaten iğrenç yaptım bir zahmet. Ama arkadaşlar beni tıklıyorsunuz tabii oradan. Biliyorsunuz. Oha.
Oha! Yok artık anasının gözü. <laughs> Ev, ev sallandı. Ben duydum kanka yani. İzleyiciler de duymuştur.
Kanka bir zahmet.
Bir zahmet duyun arkadaşlar size.
Arkadaşlar ev çok kalabalık, kusura bakmayın. Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hop. Şöyle.
Bu arada Salih Reis'e de selamlar. İstemiyor ama selamlar işte.
Selamlar. Belki izliyordur, nereden biliyorsun? Adam trendleri izliyordur belki.
Oo, büyük konuştu.
Oo, büyük konuştum vallahi bak arkadaşlar.
Büyük konuştu.
Arkadaşlar böyle bir şey demek istemedim.
İçin, içini yapmıyorum.
Hı? Yapma yapma.
İçini yap. Tamam. Arkadaşlar sonra içine yapmadı dislike demeyin. Kaan dedi.
Arkadaşlar kapıyı biraz değiştirmem lazım. Başka bir tür bakayım. Tamam. Ee, bu arada benim bitti. Ee, şöyle.
Bir dakika, son birkaç şey kaldı kanka benim.
Aynen benim de. Torpak alalım hemen arkadaşlar. Torpağımızı aldık. Ana.
Ama bunların ayarlaması ne kadar zormuş lan.
Oğlum evimde domuz var ya.
Heh.
Bir bunu kovabilirim Allah'ını seviyorsanız.
Vallahi arkadaşlar ben bir şey yapamam.
Tamam. Ben şunu şey yaptım. Oğlum. Çok zor yalnız arkadaşlar kullanımı. Ee, modun ismini şuradan gördüm.
Var ya, var ya ben birinciyim. Tabi.
İnşallah düzgün bir şey yapsın.
Şampuan benim.
Aynen şampuan sensin.
Ne yaptım lan? Ulan Allah kahretsin. Ne yaptım ben? Ben bir şey yaptım kanka.
Kanka nasıl bir şey yaptım ben ya?
Ama ben bir şey yaptım ya.
Ciddi misin? Bir şey mi yaptın sadece? Kanka artık video, video uzamıyorsun. Fazla uzamasın.
Oğlum kesersin sen ya, bir dur. Ne bu acele? Ben birinci olmak istiyorum şurada. Arkadaşlar görüyorsunuz beni birinci olmamak için zorluyor.
Yok arkadaşlar.
Tamam son bir şey, son bir şey.
Daha videoyu da eklemem lazım. Şu içindeki şeyi öldürmezsem gıcık olacaksınız biliyorum. Ana.
Tamam ben şeyi kapatıyorum, çatıyı kapatıyorum.
Ha. Ha, çatıyı mı kapatıyorsun?
Aha.
Tamam o zaman ben de arkadaşlar birkaç tane ee, Selim Bey'den ufak dokunuşlar.
Selim Bey.
Ana ben burayı bitirmeyi unutmuşum.
Aa, Selim Bey geldi.
<laughs> Sanki hiç bilmiyorlar, hiç haber etmiyorlar.
Doğru, kamera içeride, Selim Bey geliyor kanka.
<laughs> Kanka ya. Allah'ım ya. Çocuk troll dedim size arkadaşlar. Adam bu arada arkadaşlar Yusuf video izlemiyor.
Arkadaşlar bu arada anketi arkadaşlar.
Yusuf'a video falan atmayın. Yusuf videoları hep eleştirir.
Aynen. Ne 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 hakkında?
yüzde doksan arkadaşlar video eleştirir. Ee, şurayı da şöyle yapalım. Tamam kanka, benimki bitti. Bitirelim mi artık?
Benimki de bitti.
Evet arkadaşlar bitirdik.
İlk ben seninkine geleceğim.
Ee,
Bir dakika, ilk ben seninkine geleceğim.
şu an bakmadım seninkine.
Tamam, geliyorum.
Tamam hadi gel.
Hate be. Toprak mı bu?
Aynen.
Oha, güzel yapmışsın ha.
Eyvallah kardeşim.
Bu merdiven miydi?
Aynen merdiven.
Allah kahretsin.
Sence nasıl?
<laughs>
Bir de seninkine bakalım.
Oğlum.
Bak.
O merdiven miydi?
Meşale bile topraktan kanka.
Kanka o meşaleyi ben envanterime aldım, koymayı unuttum biliyor musun? Bir de benimkine gel. Benim çok dağınık oldu. Ben bir de yaparken bile anlamadım. <laughs> Kadar.
Kanka evin girişi nerede acaba?
Gel gel, burada burada. Dın çıktı dı dı dın.
Ama ama güzel olmuş ha. Zengin evlerine benzemiş.
Aynen kardeşim, bu kapı böyle açılıyor işte. Kapının şeyi bu. İkisi de sağdan. Biri sol, biri sağ değil.
Arkadaşlar siz yani belirleyin ee, kim kazandı diye. Şöyle ikisini de böyle getireyim. Aynen bakın. Gel kanka sen de. F birden gösteriyorum arkadaşlar bakın.
Evet, geldim.
Bu arada arkadaşlar YouTube'da daha fazla video istiyorsanız kesinlikle beğenmeyi unutmayın. Yusuf diyeceğim bir şey var mı kanka? Açıklama kısmında da Yusuf'un kanalı var.
Heh, onu diyecektim. Bir de on beş like.
Bir dakika on beş yirmi like görürse çok iyi olur. Bir dakika görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bye. Bye.
Bye.